Merhaba, günlük hayatta bazen başkalarının olumsuz tavırları bütün modumuzu bir anda düşürebiliyor, değil mi? İşte tam da bu durumu tersine çevirmek için Stoacıların kullandığı o güçlü zihinsel kalkana, yani başkalarının karmaşıklığıyla başa çıkma sanatına yakından bakacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Gelin hepimizin zaman zaman kendine sorduğu o can alıcı soruyla başlayalım. Dışarıdan gelen bu negatifliğin iç huzurumuzu alıp götürmesine nasıl engel olabiliriz? Peki bu işin sırrı ne? Cevabı bulmak için gelin çok basit ama bir o kadar da güçlü bir metaforla başlayalım. Size çamur fırlatıldığında ne yapmanız gerektiğiyle ilgili adeta çocuksu bir hikaye bu. Hadi şöyle bir anlığını hayal edin. Üzerinizde gıcır gıcır bembeyaz bir kıyafet var ve bir çocuk gelip size bir avuç çamur fırlatıyor. Çünkü bu basit duruma nasıl tepki verdiğimiz aslında tüm hayatımızı nasıl yaşadığımızı gösteriyor. Aklımıza ilk gelen ne olur? Çamuru alıp geri fırlatmak. Ama sonuç ne? İkiniz de kirlenirsiniz ve artık kimin başlattığının hiçbir önemi kalmaz. Ama Stoacıların bize öğrettiği bilgece bir yol daha var, o çamurun size yapışmasına hiç izin vermemek. Çünkü onların kiri, onların sorunudur, sizin değil. Peki bu görünmez yağmurluk dediğimiz şey ne aslında? Sadece güzel bir laf mı? Hayır. Arkasında çok sağlam bir felsefe yatıyor. Gelin şimdi hakaretlere ve olumsuzluğa karşı bu zihinsel dokunulmazlığı nasıl kazanacağımıza bakalım. Bakın, Antik Roma'nın en bilge imparatorlarından Stoacı Marcus Aurelius bu gücü yüzyıllar önce nasıl özetlemiş? Çünkü o biliyordu ki siz izin vermediğiniz sürece kimse sizin karakterinize, özünüze dokunamaz. İşte bu da bizi Stoacılığın kalbine, o en temel fikre getiriyor. Hayatta kontrol edebildiğimiz ve edemediğimiz şeyler arasındaki o keskin ayrım. Ve gerçekten ama gerçekten sahip olduğumuz tek bir şey var. Tepkilerimiz. Şöyle düşünelim, başka birinin davranışını, öfkesini, kıskançlığını, cehaletini kontrol edemezsiniz, değil mi? Bunlar tamamen onların dünyasına ait. Ama kendi sakinliğiniz, kendi mantığınız, vereceğiniz tepki, işte bunların hepsi sizin mutlak kontrolünüz altında. Tamam da bu kontrol nasıl kullanacağız? İşte tam bu noktada zihniyetimizde küçücük ama devasa bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Artık bir ayna gibi davranmayı bırakıp bir filtreye dönüşeceğiz. Fark ne mi? Çok basit. Ayna ne alırsa onu yansıtır. Kötülük alırsa kötülük yansıtır. Ama filtre o bambaşka. Filtre gelen şeyi alır, kendi içinden geçirir, işler ve dışarıya bambaşka, kendi karakterine uygun bir şey olarak çıkarır.
Yani süreç aslında üç basit adımdan oluşuyor. Birincisi, size gelen o negatif davranışı alıyorsunuz. İkincisi, hemen tepki vermek yerine onu kendi mantık, akıl ve değerler filtrenizden geçiriyorsunuz. Ve son olarak en önemlisi, onların seviyesine inmek yerine size yakışan, kendi karakterinizi yansıtan bir tepki seçiyorsunuz. Tamam, teori harika da gerçek hayatta o sinir bozucu anlarda bu kalkan nasıl işleyecek? Gelin hepimizin yaşadığı birkaç duruma bakalım. Düşünün, trafikte birisi size laf attı. İçinizden ilk gelen cevap vermek, kavgaya girmek olabilir. Ama stoacı kalkanınızı kuşanıp sakince şöyle diyorsunuz. Dur bakalım, onun öfkesi onunla ilgili, benimle değil. Bu onun karakterini tanımlar. Ben kendi yoluma ve huzuruma odaklanayım. Ya da diyelim bir satıcı sizi kandırmaya çalışıyor. Öfkelenip bağırmak yerine enerjinizi doğru yere yönlendiriyorsunuz. Onun dürüst olmaması kendi karakterinin bir kusuru. Benim yapmam gereken şey öfkelenmek değil, paramı korumak için mantıklı adımlar atmak. Birisi sizi sert bir şekilde eleştirdiğinde hemen savunmaya geçmek yerine bir an durup düşünüyorsunuz. Bu eleştiride haklı bir yan var mı? Varsa bundan ne öğrenebilirim? Yoksa da bunlar sadece boş kelimeler. Benim mutluluğum başkasının iki dudağının arasında olamaz. İşte bütün bu örnekler bizi aslında tek bir sonuca, nihai bir anlayışa getiriyor. Bu kalkanı kuşandığınızda kimliğinizin nasıl dönüştüğünü ve karakterinizin nasıl parladığını görelim. Ve işte en can alıcı nokta. Kötü bir insan size asıl zararı sizi de kendisi gibi kötüleştirmeyi başardığında verir. Asıl tehlike onların eylemi değil, sizin o eyleme verdiğiniz olumsuz tepkidir. Bu durumu en iyi anlatan benzetme de bu zaten. Bir elmasın üzerine çamur da atsanız o elmasın değeri zerre kadar azalmaz. O yine bir elmastır. İşte sizin karakteriniz, sizin özünüzde tam olarak böyle. Peki, şimdi soru şu. Siz bu görünmez yağmurluğu giymeye, başkalarının çamurunun üzerinizden bir su gibi akıp gitmesine izin vermeye hazır mısınız?